Evet, burada en çok kullanılan e, motosikletler. E, sakın siz siz olun, motosiklet de kiralamayın. Başınıza dert açarsınız. En iyisi böyle tuktuklar var. Veriyorsunuz birkaç kuruşu, istediği yere sizi götürüyorlar. Yani en iyisi bu. Ee, bunları kaydediyorsun. Trafikte kaza yapıyorlar. Ee, bozuk oluyor. Dil bilmiyorlar. Bunlar İngilizce bilmiyor. Ee, burada Kamboçya'da sizler de buranın dilini bilmiyorsunuz. Onun için büyük bir problem olabiliyor. En iyisi tuk tuk. Üç tekerlekli arabalara binin. Şöyle biraz daha girelim. <clears throat> Evet, Kamboçya'da yani Tayland'a göre, Vietnam'a göre Kamboçya'da turist çok az. Ve artık fakir ülke olduğu için mi bilmiyorum. Yani rağbet çok az. Bazı görüyoruz. Genelde ihtiyar turistler geliyor. Evet, bizim bildiğimiz kapalı çarşı gibi İstanbul'daki. <clears throat> Thank you. Hi.
Hello.
Uh,
One hat.
have you cap?
Cap. Oh, cap. I have only this and this.
Only this?
Yeah.
Uh, how much?
This one six dollar. Six.
Six?
Yeah.
Six dolar.
Yeah.
Evet, altı dolar e, çok ucuzmuş. Her tarafta altmış yetmiş dolar istiyorlardı. Alayım dedim şöyle bir foter. Çünkü hava çok sıcak. Ee, ya bunu alacağım ya da e, bunu alacağım. Kamboçya yazılıyor. Evet. Bu değil de bu biraz no no. Bu biraz daha geniş. Güneşten korunmak için ama bunda kenarları böyle değil. Evet, e, açlıktan midemiz e, şey oldu. Şuraya bir şey yapalım. Ah, no. I, I will this. Okay?
Yes.
Okay. One.
Already set.
Yes. Ee, bunu aldım. Sadece makarna bir de karides. Öbürlerinin hepsinde et olduğu için e, almadım. Evet, bu da yukarıdaki yemekler.
Bu yemek e, bir euro. Oh, thank you. Thank you very much. Evet, yemek geldi. Ee, bu da çubukları. Ee, bir deneyeceğim bakalım yapabiliyor muyum? Ee, şöyle tutmam gerekiyor. Evet, oluyor. Süpermiş. Bir de karidesi tutayım. Bu da bildiğimiz karides. Acemi olsak da yapabiliyoruz. Evet, acıkınca bu e, <clears throat> şey e, bunların makarnası var. E, bir de karides koyuyorlar. E, en çok sevdiğim onlar. Çünkü başka şey de yiyemiyoruz. E, onları hem söyledim hem de e, yapacak, ben de bakacağım. E, bir bakalım nasıl yapıyorlar. Evet, ilk etapta böyle yapıyor. Evet, şu anda sosları koydu. Yeşillik koydu. Biraz su. Ee, bunu iyicene haşlayacak. Biraz da yağ da koydu. Ee, vegetar olduğum için gayet normal doğal şeyler koyacak. Burada da karidesleri koyuyor. Evet, makarna koydu.
Biraz da uzaktan çekebilirim. No, no.
ហើយវាយផ្ទះហ្នឹងទៀតត្រូវមុខគាត់ហ្នឹងបាក់មក
Üstüne de şimdi yumurta koyacak. Very much. Evet. Ee, şöyle bir gösterelim yemeği. Yine. Evet. Bize de afiyet olsun. Okay lady, thank you very much. Bye bye. Evet, şapkasız olmuyor. Güneş vuruyor başa. Evet. Burada da ayrı yemekler yapılıyor. Bunlar mısır da. Ee, bunlar pirinçten yapılıyor. Evet, gördüğümüz gibi pirinçten yapılıyor. Şöyle de gidebiliriz. Böyle hay hay. Evet. Bunlar turşu ya. Bizim bildiğimiz turşu. Bunlara ait olan bir turşu. Evet. Üstte de sinek do.
Gördüğünüz deniz ürünleri. Çeşit çeşit deniz anası, karides. <clears throat> Bunlar tavuk. Tavuğu çok tüketiyorlar bunlar. Gördüğünüz gibi sebze satılıyor. Bunlar e, taze balıklar. Bunlar da e, kurutulmuş kurutulmuş balıklar. İkisini de çok yiyorlar bunlar. Evet. E, param bitti. Biraz e, döviz bozduracağım. E, döviz bozdurmak için de şuraya giriyoruz. Transfer money yazıyor ama evet. Burada bir para bozduralım. Thank you. Evet. Hi. Evet. Ve gördüğünüz e, balık kurutulmuş sos. Yani güneşin altında kurutulmuşlar. Evet. Etler dışarıda. Her taraf mikrop saçıyor. Şöyle gösterebiliriz. Yani bu trafikte, bu açıkta bu etlerin, meyvelerin, tavukların, satılan hiçbir şeyin e, temiz olmadığını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yani balıklar daha taze oynuyor. Şöyle. Evet, daha canlı bunlar.
Evet. Güzelce kesip asıyor. Evet, cadde daha da kalabalıklaşıyor. Dediğim gibi e, çok kalabalık. Halk pazarı. Her şeyi satabiliyorlar. Sizler için çekeceğim. Marulun içinde. Hey. What is this? Banana. Ha, okay, thank you. Evet, en temizi, en sağlıklısı bunlar. Hiç açılmamış. Gözün önünde açıp delik koyuyor. Evet, bunlar da hepsi domuz. Görüyorsunuz. E, bu da domuz ayağı. Domuz ayaklarını, ciğerlerini kızartıp yiyorlar. Ee, bir de buranın e, iç kısmı var. Oraya girsem e, çok çok sıcak ama kısa olsa bile içeri girip içeriği çekeceğim. Az önce de çekmiştim. Burası en azından biraz hava e, var. E, evet, şöyle biraz çekeyim. Gördüğünüz gibi yerlerde bunlar da karides. Evet, bir içeri girelim. Öbür taraftan çıkarım. Çünkü burası daha çok bunaltıcı. Her taraf kirpas içinde. Ama normal halk yaşıyor. Evet. Genelde burada da yemekler yeniliyor.
Evet, bu da e, domuzun e, e, bağırsaklarından dolma yapmışlar. Derisi var. E, ayakları. E, şimdi de birazdan ciğer koyarlar. Çünkü herkes e, aynısını yapıyor. Evet. Bu da do- domuzun ciğerleri. Evet, paket yapıp verecek. Evet, her yerden geçebiliyoruz. Her şeyi atmışlar. Çöpler yerlerde. Evet, sağlık denen bir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar. Ne, dışarısı zaten kırk derece. Burası da tam yanıyor. Ee, bir de çok acayip koku var. Yani bayılacağım. Evet, hemen dışarı çıkayım. Çekimleri dışarıdan devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi balığın tanesi buraya uçtu. Can çekişiyor. Evet, gördüğünüz gibi bir tanesi de buraya geldi. Evet, balıklar temiz. Yani taze. Yaşıyorlar yani.
Evet, buraya gelecek olan tatilciler tavsiyem dikkat edin. Ne yediğinize dikkat edin. Sonra hasta olmayın. Ee, vücudunuz e, bakteriye alışır. O açıdan. Burada bir şey satıyor. Ekmek arası. Ee, yine de bir laylon koymuş üstüne. Tavuk, salata, ekmeğin arasına sosunu da var. Evet, çok yoruldum. Çok sıcak. Otele gideceğim. Otelde biraz dinlenip ondan sonra biraz da geziyor çekiyor. Ee, şu anda eve doğru bu tuk tukla, üç tekerli. Bu kadar trafiğin yoğun olması halinde e, inanılmaz derecede trafik sıkışıklığı var. Üç tekerlekler olsun, e, motosikletler olsun, arabalar olsun, hiçbirisi de birbirine çarpmıyor. Yani o kadar yan yana gidiyorlar, aralarında beş santim bile yok. Ama nedense hiçbirisi birbirine çarpmıyor. Yani çok ustalar. Birbirine çok respekt gösteriyorlar. Evet, hem sigaramızı içelim. Ee, Kambocya e, gerçekten biraz da tehlikeli. Kapkaççılar, hırsızlıklar çok oluyor. Milletin çoğusu aç. O da normal. Yani fakir diye değil, aç yok. Ee, telefon olsun, ne olursa olsun her zaman açıkta bırakmayın. Taksiye bindiğiniz zaman e, valizi arkaya koymayın. Yanınıza koyun, kucağınıza koyun. Yani ben önde oturayım, valizimi de veya da sırt çantamı da arkaya koyayım, onu yapmayın. Birisi gelir kapıyı açıp kaçar. Ee, onun için çok dikkat edin. Buraya gelecek olan, dediğim gibi e, çok çok iyi insanlar. Ama bütün gençler, bütün çoğu kesim etrafta dolaşıyor. E, polis bir iki tanesini de yakaladı, gördüm.